Hazreti Nuh aleyhisselam, Hazreti İdris aleyhisselamın göğe çekilmesinden sonra yeryüzünde onun yolunu takip eden hakikat ehli alimler, ümmeti doğru yola davet etmeye devam ettiler. Bu alim ve fazilet sahibi zatlar, ömürleri dolup birer birer ahirete göçtükçe yerleri boşalıyor ve insanlar giderek hakikatin irşadından uzaklaşıyorlardı. Bu arada cin fikirli, kötü niyetli insanların varlığı da artıyordu. Bu kötü niyetli kişiler, halkı doğru yoldan uzaklaştırmak için ellerinden geleni yapıyorlardı. Hatta vefat eden bu büyük zatlara beslenen hürmeti istismara kalkışıyorlardı. Bu değerli alimlerin zamanla unutulup nasihatlarının kaybolacağını ileri sürerek, bunların hatırlanması için heykellerinin yapılması gerektiğini ileri sürüyorlardı. İlk bakışta makul gibi görünen bu fikirler zamanla kabul gördü. Bunun üzerine bu alimlerin en büyüklerinden olan Ved, Süva, Yavuz, Yavuk ve Nesr'in irşatta bulundukları yerlere taştan çeşitli şekillerde yontulmuş heykelleri dikildi. Feyizlerinden istifadeyi daha da kolaylaştırmak düşüncesiyle bunların küçük birer örnekleri evlere kadar konuldu. Her bölgede halk, farz ibadetlerinden sonra bu heykeller etrafında toplanıp onların nasihatlarını hatırlar, onların irşatlarından hayalen de olsa istifade ederlerdi. Evlerine döndüklerinde köşelere yerleştirmiş oldukları küçük örneklerini de bir hatırlatıcı olarak kabul ederlerdi. Aradan bir müddet geçtikten sonra bu fikri ortaya atan münafıkların asıl maksatları gerçekleşmeye başladı ve halkın inancında bir takım sapmalar meydana geldi. Zamanla dünyaya gelen nesiller bizzat bu taşlara tapmaya başladı. Neticede babalarıyla aralarına giren şeytan fikirli kimseler, başta iyi niyetle yapılan adeti zamanla şirke dönüştürdüler. Dikili taşlar mabut edinildi. Böylece yeryüzünde ilk putperestlik ortaya çıkmış oldu. Oysa yaratılan her varlık ya kabiliyetlerinin diliyle veya kendilerine verilen duyguların lisanıyla Allah'ı zikretmektedir. Şuurlu varlık olan insanın şuursuz cisimlere tapmaya başlaması büyük bir düşüştü. Kainatı yaratıp sayısız varlıklarla süsleyen ve insanlığın hizmetine sunan yaratıcıyı bırakıp cansız, şuursuz cisimlerden medet ummak bir hurafeydi ve kainatı hiddete getirecek bir zulümdü. Kalplerinden iman nuru çıkınca akılları kendilerini daha da canavarlaştıran insanlar her türlü hile, zulüm ve fenalığı işler duruma gelmişlerdi.
Fakirleri, masumları eziyor ve bundan sadistçe bir zevk alıyorlardı. Giderek meydan bu zalim ve günahkar insanların eline kaldı. Cenab-ı Hakk'ın biz bir beldeyi helak etmeyi dilediğimizde oranın ileri gelenlerine Hakk'a itaat etmelerini emrederiz. Onlar itaatten çıkarlar ve artık onlar hakkında azap vaadimiz bir hak olur. Sonra o beldeyi kökünden helak ederiz. Vaadi olmasaydı bu kavim çoktan helak edilmişti. Doğru yoldan sapan bu kavim içinde Kufe civarında yaşayan saf ve temiz bir topluluk vardı. Bunlar o güne kadar insanların sapıtanlarının peşine düşmemiş, Allah'tan başkasının önünde eğilmemişlerdi. İşte Hazreti Nuh'un ailesi bu topluluk içindeydi. Hazreti Nuh, halim, selim, mütefekkir bir zat idi. İdris Aleyhisselam'ın soyundan gelmekteydi. Kendisine kadar sırayla İdris, Mettuşelah, Lamek, Nuh zincirinde tevhid inancından çıkmış hiç kimse yoktu. Babası Lamek ölüm döşeğindeyken oğlu Nuh'u ve onun oğulları olan Sam, Ham, Yasef'i ve onların hanımlarını çağırıp şöyle nasihatta bulunmuştu. Adem ve Havva'yı yaratan, sonra o ikisinden çocuklarını çoğaltan Allah'tan dilerim ki, sizi şu kötü kadın hastalığından korusun. Çocuklarınızı yeryüzünü dolduracak kadar çoğaltsın. Size atamız Adem'in bereketini versin, oğullarınıza hükümdarlık nasip etsin. Ey Nuh! Şuracıkta bizden başka kimse kalmamıştır. Sakın bundan korkup şu günahkar kavmin ardına düşme. Öldüğün zaman beni Kenz mağarasına koy. Lamek, Hazreti Nuh'a tufandan ve gemiden de haber vererek bazı tavsiyelerde bulundu ve aleme veda eyledi. Nuh Aleyhisselam ve oğulları cenaze namazını kılıp vasiyeti üzere defnettiler. Nuh Aleyhisselam'a Allah tarafından peygamberlik verildi. Ved, Süva, Yeğus, Ye'uk ve Nesr gibi anılan putlara tapan kavmini ikaz etmeye ve bu şekilde devam ederlerse başlarına gelecek azabı haber vermeye başladı. Nuh Aleyhisselam kendilerinden her türlü eza ve cefalara katlanacaklarına dair misak-ı galiz, kuvvetli söz alınan beş peygamberden biridir.
Hazreti Nuh, peygamber olduktan sonra iyice bozulmuş cemiyet hayatının karşısına birden çıkmadı. Önce durumlarına en uygun tebliğ şekli olan tek tek ve gizliden gizliye davete başladı. Giderek davetini genişleten Hazreti Nuh, onları kötü yoldan dönmedikleri takdirde başlarına gelecek büyük bir azapla korkuttu. Onlar Hazreti Nuh'u dinlememek için kulaklarını parmaklarıyla tıkadılar. Yüzünü görmemek için de elbiselerini başlarına geçirdiler. Hatta Hazreti Nuh'u rencide edecek ağır sözler ve hakaretler ettiler. Bazıları daha da ileri giderek işi kaba kuvvete döktü. Mücadele giderek alevleniyordu. Hazreti Nuh davasını iyice açığa çıkarıyordu. Putperest kavim direnmekte devam ediyordu. Fakat Hazreti Nuh Rabbine verdiği ahde sadakat göstererek bütün meşakkatlere göğüs geriyor, "Ey kavmim, Allah'a kulluk edin, ondan başka hiçbir ilahınız yoktur" demekten geri durmuyordu. Ey kavmim, ben size gönderilmiş apaçık bir sakındırıcıyım. Allah'a ibadet edin, onun emir ve yasaklarına karşı gelmekten sakının ve bana itaat edin, ta ki Allah da sizin günahlarınızı bağışlasın, sizi helak etmeyip belirli bir vakte kadar yaşatsın. Kavminin ileri gelenleri, biz seni apaçık bir sapıklık içinde görüyoruz dediler. Nuh, bende hiçbir sapıklık yoktur. Ben, alemlerin Rabbi tarafından gönderilmiş bir peygamberim. Ben, size Rabbimin gönderdiklerini tebliğ ediyor ve size nasihat ediyorum. Ben, Allah'ın verdiği ilimle sizin bilmediklerinizi biliyorum. Yoksa siz takva sahibi olup rahmete erişesiniz diye sizi azaptan sakındırması için sizden bir kimseye Rabbinizden bir öğüt gelmiş olmasına mı şaşırdınız? Dedi. Müşrikler Hazreti Nuh'a olan itirazlarını şu şekilde sürdürüyorlardı. Sen peygamberim diyorsun, oysa sen de bizim gibi bir insansın. Bizim gibi bir insandan nasıl peygamber olur? Hem peşinden gelenlerin hepsi de aşağı tabakadan fakir insanlar. Sen gerçekten peygamber olsan ve davan hak olsaydı, sana bizim gibi akıllı ve ileri gelenlerden uyanlar olurdu. Sizin bizden bir üstün tarafınız yok. Nuh aleyhisselam bu ve buna benzer itirazlara şu şekilde cevap veriyordu. Ey kavmim! Benden önce gelen peygamberler birer insan olduğu gibi ben de bir insanım. Çünkü insanlara ancak insan cinsinden olan rehber ve kılavuz olabilir.
Rabbim beni göndermiş ve davamı tasdik için de bazı mucizeler ihsan etmiştir. Ben de onları size delil olarak gösteriyorum. Sizler iradenizi kullanmaz ve imana gelmezseniz bana